İkinci bölümden herkese merhabalar. Bu sefer eee, kısa bir videoyla değil, bir farm videosuyla geldim karşınıza. Şimdi hemen uzatmadan konuya girelim. Bugünkü farmın konusu ne? Ne için farm yapacağız? Arkadaşlar, bir önceki videoda, tanıtım videosunda söylemiştim. Zodiac pençe efsunlayacaktım ama on won'a şöyle bir pençe buldum. kırk ortalama üç delici ve bugün varımızı yoğumuzu katıp e, bu pençeyi almak için uğraşacağız. O satılırsa bunu alacağım. Antika yakutlar bir won yirmi küsür emlere çıkmış. Hemen bunları atacağım. on x'lere bakalım. on x'ler ne olmuş? on x'lerde otuz beş M, otuz altı M civarında. Buradan da bir, bir won'u geçkin para gelecek. Şimdi map'e gidelim. Pazarın tamamını doldurdum. Burada sürgünden düşen master dönüşüm kitapları var. Leylaklar, bilezikler, sandıklar. dört zekalı bir şey düştü. O pek para etmez de. Tamamını doldurdum. Sanırım buradan, e, yaklaşık bir, iki, üç, dört won, beş won civarı bir para gelecek. Geri kalanı da biz yapacağız farmla. İlk metnimizi bulduk bile. Zekalılarla yakıyorum. beş yüz altmış iki S T R veriyor. Güzel, on üçte delicisi var. İlk metnimizi keselim bakalım. Birazcık olayları hızlandırmak istediğim için marka basıyorum. Ee, yoksa damage'imiz çok az kalıyor. Şu şekilde üç altı yüz dört K civarına çıktı damage'imiz. İlk metnimizi kestik. Ruh taşımızı aldık. Güzel ruh taşı, güzel para ediyor hala. Burada ne var ne yok toplayacağım. Ee, güzel eldiven dağıtmış. Eldivensiz kestik bu metni. Çünkü bu, e, eşyaları da pete yediririm veya markete satarım, bilmiyorum. E, şimdilik markete satmak daha mantıklı. Peti sonradan kasarız. Zaten şimdi kitap bile okutamıyorum. Diğer C H'leri de keseyim hemen. İkinci metinimiz de kesiliyor. Bu sefer drop'a eldivenle gireceğim. Bakalım daha bol ne atabilir. Güzel. Artı yedi çan. B K. Ee, taş kötü. Şunlara da bakacağım. Belki <clears throat> güzel pelerin geldi. Bir eldiven daha aldık. Güzel. Üçüncü metinimizi de kırdık. Güzel bir ruh taşı. B K. Ee, cesaret pelerini lazım. Cesaret güzel. Tecrübe de olur. Tecrübe de güzel para ediyor. Bu arada on x'lerimiz çekilmiş pazardan. Güzel oldu. Ee, bir won çoktan hazır bile. Geriye kaldı dokuz won. Size söylemiştim ben, e, envanter genişletmeleri indirime geldiği sürece alacaktım. Ama şimdi, e, map farmında envanter hızlıca dolduğu için, e, birkaç tane alıp birazcık envanter açacağım kendime. Şuraları açalım. E, envanter doldukça gider markete satarız. Var mı daha envanter genişletmemiz?
Kaç? on altı tane daha var. Büyük ihtimal burayı açar. Burayı açsa yatıyor zaten bize şimdilik. dört tane daha istiyor. Neyse dursun bu şimdilik. Üçüncü envanter iyi oldu. Ve üçüncü metinimiz de kesiliyor. Hem pelerin hem tecrübe hem kutsama at hadi. Bir anda hepsini vurdun. Ee, tecrübe var. Kutsama yok. Eyvah. Pelerin de yok. Ya çok güzel bir görüntü şu an. Bir metini kesiyorum. Bir metin de yanımda duruyor. Beni de kes diye bekliyor. Umarım kimse gelmeden şu ikisini de keserim. Bakalım ne olacak. Şu an daha yirmi dakikadır farm atıyorum. Ve yaklaşık, e, on beş yirmi emlik bir hasılat topladım. Ama bugün o pençeyi her türlü alacağım gibi duruyor. Beşinci metnimiz de kırılıyor. Aa, çoktan bir kutsama geldi bile. Güzel oldu. Slotlardan bir kutsama geldi. Onu attık cebe. Ee, bir kutsama da metinden geldi. Pelerin de geldi. Hadi tecrübe yüzüğü de ver. Tecrübe yüzüğü vermemiş. Ee, şunları da toplayalım. Unutkanlık kitabı, kara büyü. Hepsini topluyorum. Hepsini. Ne var ne yok toplayacağım. Beceriyi unutuyorduk az daha. Ne var ne yok toplayacağım ki ee, ne kadar çok yank gelirse o kadar iyi. Evet, demir haznelerimiz de satılmaya başlıyor. Güzel. Şunların hepsi gitmesi lazım ki güzel bir yank getirim olsun. Umarım bütün pazar satılır. Evet, altıncı metnimizi de kırdık. Hız taşı artı iki atmış. O da herhalde üç yüz dört yüz K ediyordur hala. Ee, onu da alalım. Neyimiz var? Neyimiz var? Hiçbir şey atmamış gibi. Bir tane tecrübe atmış şükür. Aa, pelerin de atmış. Çok pardon, çok pardon. Güzel. Pelerin artı, e, tecrübe en güzel droplar. Yedinci metni farmlarken şöyle bir bakayım dedim. Ne kastık ne kasmadık. Boşlara atayım. Ejderha darbesi satılır. Kutsama güzel. Kutsama unutkanlık güzel. <clears throat> Karanlık taş at. Öfke B K satılır. Parmak darbesi unutkanlık satılır. Tekrarlanan atış satılmaz. Işık yıldızı unutkanlık satılmaz. Büyü çözme B K satılmaz. Arkada zehirli bulut unutkanlık satılır. Şunu on sandım bir anda. Gerçi on olsa bile satılmazdı. Evet. Taşımız kötü. B K geldi. Bir eldiven daha alalım. Tecrübe güzel. Unutkanlık. Aa, hiçbir şey atmadı ya. Bari bir tecrübe yüzüğü at, bir bir şey at. Yani yolumuzu bulalım biz de ya. Ve sekizinci metinimiz de kesiliyor. Bakalım güzel bir drop var mı?
Abi hiç drop yok ya. Bu ne? Ve dokuzuncu metin de kesiliyor. Bu metinden sonra gidip e, envanteri sıfırlayacağım. Markete satacağım her şeyi. Bakalım ne gelmiş. B K'mızı aldık. <clears throat> Unutkanlık. E, heh, pelerin güzel. Kara büyü zırh. Bir de tecrübe verseydin iyiydi. Ee, şunu da alalım. Gidelim markete satalım. Evet, buraya sıfır parayla gelmiştim. iki yüz K ile gelmiştim. Sıfır sayılır. Bakalım ne kadar bir hasılatımız olacak. onuncu metinimiz de kesiliyor. Bu metinden sonra daha fazla göstermeyeceğim map farmını. Çünkü çok sıkıcı olur. Ee, diğer <clears throat> diğer konularda açarım videoyu. Güzel bir kutsama aldık. Elektro, şu, bu. E, B K yok mu? B K yok sanırım. İlginç. Hah, B K tamam. Karanlık taş at. B K harbiden yokmuş yani. iki ve üçüncü envanteri tamamen buraya ayırdım. Ee, düşen her şeyi, pelerin, yüzük dahil buraya toplayacağım. Gün sonunda hasılatı gösteririm. Ve sonrasında da umarım, e, pençemizi alırız. Ya arkadaşlar, şu drop'un güzelliğine bakar mısınız? Ruh taşı var, tecrübe var, cesaret kutsama var. Her şey var. Bütün şeyleri böyle atsa, bütün dropları böyle atsa biz o, e, pençeyi bir saatte alırız herhalde. Evet, Adnan'la bir savaşın içindeyiz. Bakalım bu savaşın kazananı Adnan mı olacak, ben mi? Oo. B K Adnan'a gitti. Unutkanlık bana geldi. Adnan kazandı gibi bu savaşı. Tecrübe güzel. Tecrübe bana gelmiş. Cesaret pelerini var mı? Yok. Adnan elektroyu da bıraktı gitti. Adnan, e, bunun yüz doksan K ettiğini bilmiyor herhalde. yüz doksan K yeni serverda güzel bir para. Arkadaşlar bu da keseceğim son metin olacak. Level aldım, level. Yani durumu öyle <laughs> özetleyebilirim. Buraya geldiğimde, e, şurada falan da X. Burada metin keserken level aldım. Yani o kadar söyleyeyim. Evet, pazarımızın son durumu bu. Daha <laughs> satış oluyor. Tam da şu anda tecrübe yüzükleri gidiyor. Ee, altı buçuk yedi, hatta bir saniye. Heh, şimdi oldu, düzeldi. Altı buçuk yedi on civarı bir para var. doksan iki M map'te düşen it-, e, itemleri sata sata yaptım. Çarım level aldı, doksan beş oldum. Ee, daha burada cesaret pelerinleri, kutsama kağıtları duruyor. Artı yedi çanlar duruyor. Bunlar bir buçuk M'den falan gider. Birkaç tane B K var. Şu var, bu var. Demir kutular satılmadı. Onları geri çektim.
Ee, şimdi şöyle bir durum oldu. Ee, şeyden camdan baktım. Ee, silah surası sandığı bir nokta iki won. Ee, pazarda da bir won bizim üstümüze var diyelim. Pazarda da yedi won var. Ee, sekiz, on won'a tamamlamış oluyoruz. İki tane silah surası sandığı alıp onu satacağım. Ee, çünkü pençenin gitmesini istemiyorum. Pençe gitmeden bir an önce almam lazım. Bir daha ne zaman bulurum onu hiç bilmiyorum. O yüzden işimi şansa bırakmayacağım. İki tane silah sura sandığı satıp alacağım. Evet, silah sura sandığını da şamanda birazcık app vardı. Şamanı getirdim. Şamandan çektim. Ee, petimi yollayayım bir. Şamandan aldım. Bendeki app eksilsin istemiyorum. Şamandaki app'le bunu atarız. Satılınca da silahımızı alırız. Silahı alırken tekrar kayda girerim. Sandıkları pazara attım. Bir de bu adamın pazarını arayayım dedim. Belki pazarında başka Lycan itemleri de vardır. Bir de adama yazdım. Ee, cevap vermedi. Belki anlamıyordur dedim. Lisan taktım. Lisanla yazdım. Gene cevap yok. Bir won da olsa indirim kovalamak istiyorum. Evet, adamla da konuşmayı başardık. Ee, on beş dakika beklersen dedi yemek yiyip gelecekmiş. bir won da indirim yapacak. dokuz won'a alacağız bunu. Ee, kırk ortalama üç derece Zodiac pençemizi. Ee, zaten daha benim sandıklar satılmadı. Sandıklar satılır o gelene kadar on beş dakika içinde. Ben de bunu alırım. Pazarını bulduk bu arada. Şu pazar. Ne varmış başka, layıkanlık bir şey var mı? Oo, adam, adam yapmış ya. Yemin ediyorum Efsun'dan yürümüş adam full. Şuna bak. Evet, sandıklarımız da satıldı. Parayı üstüme çekiyorum şimdi. Gidip bunu won yapıp silahın kurulmasını bekleyeceğiz. Şu an bu serverdaki en büyük yangıma sahibim. Harcayasım da gelmiyor ama mecburen harcayacağız. Keşke şöyle banka sistemi falan olsa da oyunda faize yatırsam, faiziyle geri alsam. Gerçi şu an, e, iki titan dioksit alsam, alsam şuradan. Akşamına onu bir won fazlasına satarım ya da hafta sonu falan. Neyse, pençemizi alalım da yolumuza bakalım. Evet arkadaşlar, pençemizi aldık. Ömürlük götürecek bir silah. Arkadaşa da teşekkür edelim yaptığı indirim için.
Bu silah bizi ömürlük götürecek. Hatta hiç zaman kaybetmeden ben şu pençeyi de altı yediye bırakayım. Bir tane aldık. Bir tane de şundan aldık mı tamamdır. Evet, sizin huzurunuzda pençemizi altı, ilk altı yedisine bırakıyoruz. Evet, sırada rüzgarlı itemleri alıp efsunlamak var. Önce bir artı dokuz kolyemizi alıyoruz. Sonra bir de altın bezeli ayakkabımızı alıyoruz. Lycan zırhı baktım. on beş rüzgarlı zırh var beş M. Yani düşük seviye zırh. Ama onun yerine bir tane şundan alacağım. Ee, bunu efsunlayacağım. Hem belki daha güzel bir şey denk gelir. Ee, on beş ateşli şimşekli bir şeyler. Bunu da ileriki seviyeler için yine kullanırız. Bunu aldım. Bunu efsunlayacağım. Önceden almış olduğum dört efsunla beraber toplam yirmi sekiz efsun nesnem. Şimdi yirmi dört tane arttırma kağıdı ve yirmi tane küre aldım. Umarım bunlar yeterli olur. İyi, yakmadan bunu geçirdi. Şunu da öyle yaparsa. Aa, çok iyi lan. Hiç yakmadı. Bunu da yakma. Abi çok iyi şansımız var. Hadi küre de öyle geçsin ya. İyi, güzel iki. Oo, bunu da çok yaktı. Abi şunu yakma ya. Bunlar pahalı işte. Ha, güzel. Güzel. dokuz tane de kürem arttı. Belki bilezik de efsunlayacağız. Ondan da emin değilim. Direkt şöyle H P kritik. Abi bin beş yüz H P üç kritik. on beşte ok savunması. Bu durur bir. Şimdilik bir durur. <clears throat> Şuna da H P rüzgar. on beş rüzgar istiyorum senden. Ver on beş rüzgarı dümdüz. H P ile ver rüzgarı. Ah, şuraya bir on beş rüzgarı da eklesen. Yok, şuraya gidelim. Hadi H P kritik, H P kritik. beş kritik, iki derece, üç bayılma. Yani H P'miz çok az ama. bin H P on beş rüzgar çok güzel. on S P absorbesi de var. Harika. Sen de ayrıldın kenara. Şimdi kolyeye geldik. bin H P iki delici yok. Hadi hadi vereceğim bak. Çok çabuk getirdin efsunları. on kritik beş delici. Abi burada da kaldım. Bu da geçilmez. bin beş yüz H P üç kritik. on kritik de burada. on üç kritik. Bunları da değişmeyeceğim ya. Bunlar böyle kalacak. Ben bir bilezik efsundayım. Hemen bilezik alayım geleyim. Burası bana uğurlu geldi. O yüzden burada efsun atmaya devam edeceğim. Hem çok geçirdi arttırmaları derken yakmaya başladı. Bir süre bekleyeyim. Şanssızlık gitsin. Abi yakmadan geçir. Yakmadan geçir ya. Bir tane arttırma mı alacağım şimdi şunun için ya.
İyi, güzel. üç tane arttırmamız arttı. Küreler çabuk geçsin. Oo. Geçmeyeceğim diyor. İyi, bu geçti. Bu da geçti. İki tane daha arttı küremiz. Hadi. H P Rüzgar Şeytan. bin beş yüz H P on yarı. Ama bu işe yaramaz ya. Büyüsü yok, bir şey yok. Geçtim. Rüzgar Şeytan H P istiyorum senden. Rüzgar Şeytan H P. Rüzgar var. on beş büyü var. üç de delicisi var. Ee, satılabilir bu ya. Bu, bunu bir ayırayım. Şuradan devam edeyim. Hadi. Rüzgar şeytan. Rüzgar şeytan. Ateş değil. Rüzgar şeytan. Rüzgar şeytan. on rüzgar. Yok. Hiçbir şey yok. on beş rüzgar. yirmi hayvan. Ee, şeytanım kırık olacak ama. Yani çoğunlukla metin keserek kasacağım. Ve yüz beşte kalacak bu çar. O yüzden şimdilik on beş rüzgarda duracağım. Şu bileziğin bir piyasasına bakmak istiyorum. on rüzgar, on beş büyü, üç delici. Yani bu satılmaz gibi ya. on beş rüzgar olsa çatlaklık çok güzel olurdu da bu satılmaz. H P absorbesi de çok kırık. Delicisi de çok kırık. Buna devam edeceğim. Hadi güzel bir efsun yakalayalım şurada. Yok. Hemen biraz daha çekelim. on şimşek geç. on rüzgar, beş delici, bin beş yüz H P. Ay ay. Şurada aslında kaç rüzgarım oluyor? bin beş yüz H P beş deliciye durulur mu? Şeytanım da çok az oluyor ya. Yani hiç bilemedim. Ben bir bilezik daha alayım geleyim. Bileğimi, bileziğimizi aldık geldik. Aa, arttırma almam lazım. İnşallah kürede geçer. İki tane burada var. İki de ön envanterde varmış. Onu görmedim. Şimdi gördüm. Güzel. Üç arttırma daha kaldı. Yakma şunu, yakma bak. Epim de azaldı. Ya üf. Umarım bunlar geçer. Güzel. Tek attık. Hadi. Efsun'a da tek atmak istiyorum. Hadi. Şuraya çekeyim.
altı rüzgar altı şey. Ya şunu full oran ver işte. on beş rüzgar, on beş şeytan, on da H P absorbe ver gideyim ya. Yok. Yok. Ya bunu da mesela full efsun ver. iki bin H P, on beş ateş, on derece ver. Satayım, yolumu bulayım. Ee, geç. Geç. Yok. Ee, sekiz efsun alacağım. Hadi bak. Market nesne markete deposu açıkken atacağım. on beş rüzgar. Oo, yok. Yok. Geç. Abi şunları full oran ver, gözünü seveyim. on derece on şimşek. Yok. on beş ateş. Abi yirmi iki kat eşya, on beş ateş. Hmm. Abi yok, bunun bir alıcısı çıkmayacak. Ben buna devam edeyim. Çünkü bayağı bir yazdım. Kimse alayım alayım demedi. Ben boyasını bozuyorum. Ya ya full ver şunu ya. Full ver şunu ya. Yok. Bir on iki tane daha atacağım. Bunun derecesi kaçtı? beş derece bin beş yüz E P on rüzgar. Bununla devam edeceğim yani. Gelirse geldi, gelmezse bununla. on derece hiçbir şey yok. on ateş beş derece geç. beş derece yirmi ork geç. Yok. Yok. Ya abi sen nereden geldin? Bak şansımı bozma işte. Şu geldi, şansım bozuldu bak. altı rüzgar. Abi bunlar nasıl kırık kırık oranlar ya? altı rüzgar on şeytan ne ya? altı rüzgar yirmi şeytan. Al işte. Al işte. Bu bir dursun. Ben bununla gireyim. Ee, toplam kaç rüzgarım olacak benim? Taktım. Tak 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 tak. Bütün rüzgarları taktık. Ee, simyadan da altı gelecek. otuz da kostümlerden gelecek. Ee, otuz kostümlerden seksen, doksan iki rüzgarım olacak. doksan iki rüzgara dayanırız biz orada ya.
Aynen aynen doksan iki rüzgara her türlü dayanırız. Burada yirmi şeytanım olsun. Bu yirmi şeytan bizi kurtarır. Baktık olmuyor. Kırık geldi. Şunu da sa-, takarız. Bunu takarız. Bunu taktığımızda da iyice artar. Devam ederiz ya. Her türlü kurtarırız. Evet, Şaman'da da birazcık liderlik B K'ları vardı. İlkini dümdüz okudum geçti. Şimdi birazcık kötü ruhla ilerletmek istiyorum bunu. Hadi dokuz olsun bari. Olmadı. Bakayım bir kaç verecek. Pardon. on dokuz S T R veriyor. Gayet güzel. Şimdilik. Evet, ormana geldik. altı rüzgar yirmi şeytanlı bilezikle devam edeceğim. Çünkü şeytanım çok düşük kalıyor. Hasarım çok düşük. Çünkü silahım biliyorsunuz artı yedi bir çakır kuşu. Ee, yüz beşe kadar birazcık böyle gidecek mi ona bir bakacağım. Baktım olmuyor. Silahı dokuza basacağım. Bilezikle, e, kalabalık slotlarda yatıyor çar. Hükümdarlarda yatıyor özellikle. O yüzden buraya attım. Birazcık burada kasacağız. Yapacak bir şey yok. Burada idare etsin birazcık. Sabah durum ne olacak ee, görürüm. Ona göre hareketlerimi yaparım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.